Merhabalar sevgili akrep burçları ve sevgiler diliyorum. Ee, şimdi bu videomuzda size sekiz Şubat haftasının genel etkilerinden bahsedeceğim. Tabii ki bu genel etkilerden bahsederken on bir Şubat'taki Kova yeni ayına da değinmek istiyorum. Bununla alakalı genel bir video çektim. İsterseniz izleyebilirsiniz. Ee, şimdi siz daha çok bu etkiyi Mars, Uranüs ve Lilith'in yedinci evinizde olması, tam size karşıdan bakması, aynı zamanda e, bu Kova burcundaki Stellium'un dördüncü evinizde olması burada biraz e, aileyle alakalı, ilişkilerle alakalı, uzun soluklu ilişkilerle alakalı, akrabalarla alakalı ya da kariyeriniz, ast üst ilişkileri, başarmak istediğiniz yerlerle alakalı biraz zorlanacağınızı, karşınıza gelen insanların böyle ani tepki vereceklerini, aniden öfke patlamalarına maruz kalabileceğinizi söylüyor sevgili akrepler. Dolayısıyla sizin bu hafta ailevi ilişkiler ile kariyerinizle alakalı ilişkiler, karşınıza gelen ilişkiler ve evliliğinizle ilgili ilişkilere ekstra dikkat etmenizi tavsiye ediyorum. Böyle anlam veremediğiniz, dediğim gibi öfke patlamalarına maruz kalabilirsiniz. Unutmayınız ki Merkür Retro olduğu için burada geçmiş sorunlar gün yüzüne çıkabilir. Geçmişle alakalı problemler gün yüzüne çıkabilir ve burada bir şekilde ilişkilerde bitme noktalarına varabilirsiniz. Ama gel gelelim ki bir yandan Jüpiter ve Venüs'ün de olumlu partil kavuşumu bu iki iyicil gezegenin aslında destekler de veriyor. Yani burada eğer bu ilişki, bu enerji doğru yönetilirse belki ortaklıklar için çalışmak, işte eşle beraber ortak olup beraber bir şeyleri gözden geçirmek, çabalamakla ilgili gündemler de verebilir. Yani iyicil etkiler de barındırıyor aslında bu durum. Çünkü sizin bir de bir yandan bilinçaltı konularında zaten siz çok sezgisel, çok böyle sezgileri kuvvetli bir burç olduğunuz için bilinçaltı konularıyla alakalı da şifalanma ya da gizli bir destek alma, gizli ilişkilerden destek görme. Yani e, gizli ilişkiler derken şeyden bahsediyorum. Yani e, nasıl diyeyim size? Hani konuşuyorsunuz böyle işte aileden birisiyle gizli bir şekilde ya da bir ilişkiniz vardır. Ondan sonra ve o kişi sizi şifalandırır. Ee, küçük böyle küçük resimde bunun çok belki farkına varmazsınız ama aslında büyük planda e, size çok güzel etkiler veren ilişkilerdir bunlar. Dolayısıyla böyle etkiler de alabilirsiniz. Yine kandırılmaya, yalan dolan manipülasyona dikkat etmenizi tavsiye ediyorum. Ee, Kova boğa aksı her zaman bu sosyal medya, iletişim, e, işte sosyal çevre, boğa da her zaman para konularıyla alakalı olduğu için para harcarken riskli yatırımlardan kaçınmanızı, işte borç alırken, borç verirken, alışveriş yaparken çok böyle güvenilir konulara doğru gitmenizi naçizane tavsiye ediyorum. Sevgili akrepler, görüşmek üzere.